Gençler merhaba. Güzel bir tane köklü sayı sorusu var. Beraber bakalım. Şimdi x'i zaten vermiş. Bizden kök x artı bir bölü kök x'i istiyor. Şimdi kök x'i elde etmek için şöyle bir şey yapalım. Bu verilen ifadeyi burayı kök içine alsak. Yani kök x eşittir kök içinde yedi eksi dört kök üç. Burası bir özelliğe benziyor, doğru mu? Neydi özelliğimiz? Burada verelim. Ee, kök içinde buraya a diyelim. A artı iki kök b olsun. Bunun çarpımları m ve n olsun. Çarpımları eğer m çarpı n b'yi veriyor, M artı n de a'yı veriyorsa biz burayı şöyle yazıyorduk. Kök m artı kök n şeklinde yazıyorduk. Şimdi burayı da iki yapmak amacıyla şöyle yazsak. Kök x eşittir. E, kök içinde yedi eksi dört zaten iki çarpı ikidir. Bir tane iki biz kökün içine atsak iki kök içinde iki kökün içine dört olarak geçer. dört ile de üç çarptığımız zaman on iki yazılabilir. Biraz daha devam edelim. Kök x eşittir. Kök içinde yedi eksi iki kök on iki. Biz çarpımları on iki, toplamları da yediyi verecek şekilde nasıl ayarlayabiliriz? dörte üç desem. dört ile üçün çarpımı on iki, toplamları yediyi veriyor. O zaman bu özelliğe göre nasıl çıkması lazım? Kök x eşittir kök dört eksi kök üç. Peki biraz daha devam edelim. Kök x eşittir kök dört zaten iki demek. iki eksi kök üç yazılabilir. Şimdi biz kök x'i bulduktan sonra bu verilen ifadede yerine yazalım burada. O zaman iki eksi kök üç artı bir bölü iki eksi kök üç. Bunları çarpalım. iki eksi kök üç ile iki eksi kök üç çarptığım zaman dört artı üç eksi dört kök üç artı bir bölü iki eksi kök üç. Biraz toparladığımız zaman sekiz eksi dört kök üç bölü iki eksi kök üç oluyor. Yukarıyı dört paranteze alıp sadeleştirdiğim zaman cevabımız dört olmuş oluyor.